Taşı ver.
Bir saniye. Ananı sikeyim. Beni nereden biliyorsun?
Taşı ver.
Dur oğlum dur bak vurma.
Nereden biliyorsun beni ya?
Taşı ver taşı.
Yok oğlum taş filan git hadi buradan.
Taş salı, taş kazıyordun orada. Taş kazıyordun orada. O taşı ver kaçma.
Git sen de kaz oğlum taş Allah Allah. Kavga yok üstüne.
Kardeşim o taşı ver. Taş kazıyordun gördüm. Ver onu.
Bekle arkadaşımın yanına gidiyorum. Beynini okuyacağım şimdi biraz daha takip edeceğim.
Kardeşim kardeşim şu taşını verir misin? Bak, bak insan gibi istiyorum lütfen.
Dur sen biraz daha takip et alacağım taşı gel.
Kardeşim şu taşı verir misin? Kardeşim şu taşı verir misin sen? Şu taşı verir misin kardeşim? O mantarı yeme. Taş ver taş. O taşını ver. O taş kazdın gördüm ben. <laughs> Ya amın evladı iki yüz taş için.
Ömer beyler, Ömer gireceğiz mi diyor.
Heh,
Bir el atalım mı?
bilmiyorum bu saatte. Gözümüz acıyor amına.
Yok yazıyor. Efe, şu ev yapan adam vardı ya. Onun roofuna pustum. Cross'la. Çünkü o an başka bir şeyim yoktu.
Ha,
Hayır.
okey.
Sıf sıfır ses gittim. Kapının önünde bekliyorum. Garaj kapısı vardı. En son kapı. Garaj kapısını duyduğum gibi herifin önüne çıkacaktım. Herif kapıyı açtı. Önüne çıktım ama sıfır ses.
Taşı ver taşı ver. Kardeş taşı verir misin?
Herif benim orada olduğumu biliyor amına koyayım. Silahla taraya taraya çıktı.
Vay orospu çocuğu. La açma!
Oğlum ben dedim sana bak arkadaşımı öldüreceksin diye.
Mohaç, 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 mohaç.
Yarrak gibi geldim peşine.
Mohaç, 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 mohaç.
Hak et.
Mohaç, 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 mohaç.
Hatırlıyorum lan ben seni. Yalan lan, yalan lan.
iki v bir ha, iki v bir ha, iki v bir.